Benim yarim inci saçar, dar gele dar gele oy dar gele dar gele. Efsanevi bir ikon paket açılım videosuna hoş geldiniz. Efsanevi derken gerçekten efsanevi. Lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Zile basarak da videolara en hızlı şekilde ulaşabilirsiniz. Paketler geldiği zaman Twitch TV/Kobemir adresinde olursan senin de paketlerini açabilirim. Şimdi videoya geçelim.
Kötü kadrolarla oynamaktan sıkıldınız mı? Ya da böyle bir kadroya sahip olmak ister misiniz? Footcoin Shop'a giderek %100 güvenilir ve en hızlı Ultimate Team coinlerinizi buradan alabilirsiniz. Alışverişinizin sonunda kobemir kodunu kullanarak %5 indirim kazanacaksınız. Ne geldi? Hadi be, Seedorf iyi değil ya. Aradığımız adam Seedorf değil. Ama iki tane var işte. Adam iki tane yapmış beyler. Birileri FP harcıyor ama galiba anlaşılan. 2.3 milyon. Paketlerde birikiyor ikon yapıldığına göre. Sanki bundan Brezilya bayrağı geldi gibi. Çok iyi başladığımız söylenemez. Bizzat benim açmamı istedi bak. Bizzat. Fransa. OF. Kanton olamaz ya bu. Kanton olamaz bu. Bu kadar imkanı yok. Yes! Kantona. Diğer kartı oynadım. Diğer kartındaki o aradan sıyrılma teknik çok iyiydi. Kantona kral yani. İyi yani. Fransa bayrağı, umarım Fransa bayrağı yapmaz. Brezilya. Meo. Pele. Pele. Ah ah. Yani kendimi telafi etmesini o kadar iyi biliyorum ki. Kendimi telafi etmesini o kadar iyi biliyorum ki. Ben bu işi yapıyorum kral. Adam dedi ki paketleri gel bizzat senin açmanı istiyorum, inanıyorum dedi. Paketleri sen aç inanıyorum dedi ve ona seveceği bir şey verdim. Adama Cantona çıktı diye sevinirken Cantona'nın duplicate olduğunu ve önceki Cantona'yı ben çıkarmışım. Haberim yok. Devamında PELE geliyor. Çok pahalı değildir herhalde. Nasıl ya? Hayırlı olsun kral. Evet, paketi kendisi açan Kobemir'in açtığı paket. Aradaki farka bakın. Kim ya? Nedved mi geldi, kaleci mi geldi? Çeh. Abi ya en kötü. Yani normalde orada kim olurdu? Maradona olurdu ama telif haklarından dolayı yok kral. Kim bu? Ha, Riquelme. Ulan diyorum iyi biri sanki iyi biri geliyormuş gibi geldi. Hollanda. Uuu. Çok iyi başladım. İnanılmaz bir hızla başladık. Hızlı giden atın boku seyrek olur. Bunu asla unutma. Yok, bu bayrağı görüyorsan yok. Bu bayraktan hayır gelmiyor kral. Yani FIFA 21'ler 20'ler olsaydı şu an heyecanlanabilirdik ama o heyecanımızı yitirdik artık ne yazık ki. İngiltere Santrafor. Ya buradan Rooney gelse bile mid yani kral. Üzgünüm ne yazık ki. Ve en iyisi geldi. En iyisi geldi. Temel kahraman mı yaptın? Temel kahraman yapmayın bak, harbi diyorum ya. Çok düşük ihtimal beyler bak. İspanya. CM. Xabi Alonso CDM. Xavi. Xavi olur. Başka kimse var mı? Aklıma gelmiyor. Xavi. Tiki Taka. Hollanda. OF.
Ben bu adamın kim olduğunu biliyorum. Rijkaard. Rijkaard'da kesici var. Ben bu kartla oynadım. Defans olarak tackle'ları çok iyi ama bazen maçtan önce çimento yemiş havası yaratabiliyor. Ağırlığı var. Ama tatlı bir kart. Defans arıyorsan ve kadronda adam yoksa neden olmasın? Santrafor. Alan Shearer. En kötülerden biri. Hemen maskenanımızı alalım. Uuu, Schneider. Capdevila mı Schneider mi? Kral senin kadroda ikisi de oynamaz bence. Ben Schneider alırım senin için. Yüksek rating alırım. Kadron iyi zaten. Birazcık da şey alalım burada. Sorumluluk alalım yani. Portekiz. Figo ya. Ah, Eusebio da gelebiliyordu. Ulan aklıma Figo gelmedi lan. Nasıl olabiliyor bu? Figo'nun diğer kartı çok iyi bak. İnanılmaz iyi. Ben çok beğendim geçtiğimiz böyle. Hollanda OF. Ay, OF gelse her şey değişebilir. OF her şeyi değiştirir. Van Nistelrooy mu? O ne abi ya? Şaka mı bu? En iyisini açtın kral. En iyilerden biri. Bu adamın agresifliği 20 miydi? Kaçtı? 19. En kibar futbolcu olabilir. Ne o? İngiltere. Lampard, Scholes, Gerrard. İstatistikleri güzel durup oyun içinde iyi olmayan kartlardan. Kartın istatistikleri iyi duruyor ama kral değil. Aradığımız bu değil. İtalya. Stoper. Hiç Maldini görmedim biliyor musun? Hiç. Nesta gelirse şaşırmam. Cannavaro da gelebilir. Cannavaro. Bilmiyorum nasıl. Yorumsuz sevinemiyorum, bilemiyorum çünkü. Cannavaro'nun boyu çok kısa. Normal bir stopere çok kısa değil, kısadır herhalde. Bir fiyatına bakalım. Fena değil kral, fena değil. Kötü değil kesin. Nesta'dan iyidir. Brezilya. Sağ bek. Cafu. Cafu. Cafu en iyi. Bak inanılmaz iyi. Cafu değil mi? Carlos Alberto. Carlos Alberto. Stoper'de daha mı iyi? Stoperi de var çünkü bunun. 1.80 boyu. Kesin stoper daha iyi olabilir. Stoper daha mı OP? Carlos Alberto tufasına yakalandım. Çok iyi kral. Hayırlı uğurlu olsun. Hiç arkana bakmadan devam et. Devam et. Direkt devam et. İtalya. Stoper. İtalya sağ bek. Zambrotta. Güzel. Zambrotta da güzel. Tabii ki bir Cafu, Carlos Alberto değil ama güzel karttır. Severim. 5 zayıf ayağı var. Sol bek oynayabiliyor. Sol bek de oynatabilirsin bak. Hollanda. Santrafor. Van Persie. Bir dakika. Robin Van Persie. Beklemiyorduk. Ben kim bekliyordum? Kluivert'ı bekliyordum. Ruud van Nistelrooy'u bekliyordum. Hiç bilmiyorum. Bu karta dair hiçbir fikrim yok. Hamburg VfL. İspanya. MDO. Xabi Alonso. Başka kart olmaması lazım. Var mı benim bilmediğim? Benim bildiğim sadece Xabi Alonso var. El kral. Yeni kartı geldi, o da el yani. Ben sana öyle söyleyeyim. Fransa. Santrafor. Fransa Santrafor. Sen bu Trezeguet'i nasıl çıkarmayı başardın? Onca kart arasından. Unlucky diyebilir miyiz? Bir de ooo. Niye geçti? Skipledi. Hugo Sanchez mi yoksa? Daha iyisi. İtalya. Stoper. İtalya OF. Zola. Zola. Plase Plus'tan anlarız. Evet, Zola.
Del Piero daha iyi. Del Piero daha iyi ondan. Peki Del Piero'nun fiyatı hala kaça gidiyor? Bir onu öğrenebilir miyim? Tatlı kart bence ya. Kötü bir kart değil Del Piero. Plase Plus'ı var kral. İyi iyi iyi, güzel güzel. Of, bir anda yakaladım sizi. Seedorf. Seedorf'u aldık. Schweinsteiger aldık. Sağ orta sağ. Sağ orta sağ. David Beckham aldık. David Beckham, Seedorf, Schweinsteiger, Win değil. Sağ aşağıdan haber bekliyorum. Arkadaş ya geldi. Benim gelmemi bekliyor. Brezilya. Bu Brezilya bak. Ronaldinho çıkardı. Ronaldinho çıkardı adam. Adam Ronaldinho çıkardı. Ah. İşte tecrübesizlik, tecrübesizlik seni bu hale sokabilir. Tecrübesizim. Bu konuda tecrübesizim. Yalan yok. Ben tecrübesiz bir adamım. Ne? Thierry Henry mi? Thierry Henry miydi? Oo, Thierry Henry şey miydi? Arkası var. Arkası var. Sakin ol. Arkası yani sadece bunda kalmıyordur. Pop. Yok buradan Messi gelecek. Yok buramda Benzema olacak arkasında. Kral bu beklentiyle bu paketi açarsan hüsran. Stoichkov. Ben Macaristan'la Stoichkov, bu Stoichkov %100. Severim Stoichkov'u. Bunun da bak orada o teknik plus varsa elini R1'e glue'luyorsun. İngiltere, Santrafor. Wayne Rooney hayret şaşırttı. Çok daha kötü olabilirdi kral. Van Nistelrooy. Şu saçlar makine bu arada. Peki saçları yukarı kaldırdığınız zaman Playstyle Plus'ına benzemesine ne diyorsunuz? İkonu açtı mı görmedim. Fransa. Ne gelebilir ki Fransa'dan? Fransa santrafor. Thierry Henry zor. Thierry Henry fake'ini yemem ben. Adam vallahi Thierry Henry çıkarmadı. Ah, Thierry Henry. Thierry Henry de var. Unuttum ben onu tamamen. Vielle. Sana İngiltere bayrağı. İngiltere bayrağı santrafor. Yani en fazla Wayne Rooney alabiliyoruz. Kral çok bir beklenti olmasın. Lineker gelirse 88. Michael Owen. 88 mi? 88. Brezilya bayrağı. Fransa. Ne? Fransa. Zidane. Zidane değildir bu ya. Aa, herif vallahi Zidane çıkardı galiba. Herif harbi Zidane çıkardı. Adam Zidane çıkardı lan. Herif hakikaten Zidane çıkardı. Oğlum bunda teknik falan da var. Pas da var. Kral orta sahaya çek. Gölge bas, bana güven. İngiltere. Sol bek. O eşik ol. Daha kötülerini gördük İngiltere bayrağında. Daha kötülerini gördük. Eşik ol. Fena değil kral. Hayırlı uğurlu olsun. Govu. Cahil. Ah. İngiltere bayrağı. Meo. İngiltere Meo. Bu bayrak pozisyondan hayır gelmez. Paul Scholes. Peter Crouch. Beasley. Beasley almazsan bak umarım Beasley alır. Umarım Beasley alır. İngiltere. Ne kadar çok İngiltere geldi lan bugün. İngiltere bugün inanılmaz fazla geldi. Gerçekten baydık bugün İngiltere bayrağından ya. Smith geldi. Smith beklemiyordum. Smith.
İngiliz. Allah Allah. Ferdinand gelirse burada şok olurum. Bobby Moore. Sol Campbell. Sol Campbell gelir yüksek ihtimal. Ferdinand'ın Playstyle Plus'ı nedir Allah aşkına? Ferdinand'da da mı Anticipate var? Adam oğlum ne kadar çok. Ben bugün İngiltere dışında bir bayrak görmedim herhalde. %90 %90 İngiltere açtık bugün. İnanılır gibi değil lan. İngiltere. Ferdinand değildir o. Bakma bakma. Ferdinand değil. Ben bakmayacağım bak. Harbi bakmayacağım bak. Harbi bakmayacağım. Adam Bobby Moore çıkarmıştır kesin. Sağdakini açtı. Sağdakini açtı. Sağdakini görmedim. Sağdakini açtı. Soldaki Ferdinand. Oğlum sağdakini açtı. Hadi be. Almanya. MO. Mateus MDO mu? Şuna bir cevap verin artık. Hayır değil. Schneider diyecektim. Schweinsteiger. Santrafor. Zuckerberg. Mark Zuckerberg. Bu kartı görmeye çok olmuştu. Çok zaman olmuştu. Fransa. MO. Oo, bir tane daha Zidane. Fake yemeyelim lütfen, fake yemeyelim. Mıknatıs. Mıknatıs, bir tane daha Zidane çıkardık. Oğlum Zidane ikinci kez geliyor lan. Oğlum bu çok nadir geliyordur. Şaka mısın? 3,5-4 milyon falandır bu. Bundan bir şey gelmez artık kral. Hem Zidane çıkardın hem sağ bek Zambrotta. Riquelme'den iyi. Orta saha, orta saha. Sağ bek oynatma ya da yedekten sok. Nasıl ya? Şu an en iyisi bu herhalde. Şu an görebileceğimiz al Ramirez al geç. Ama sana kötü bir haberim var. Bu haberi paket kartı al, ondan sonra söyleyeceğim. Abi ben Ramirez'i hiç beğenmedim. Hiç beğenmedim bu sene. O çok bana overrated geldi. Ben o VL'de kötü bitirdim ama benimle alakalı olabilir. Ben bu sene Ramirez'i Reis tackle yapmıyor abi. Ben Ramirez'i bu sene hiç beğenmedim. Rui Costa. Sana iyi bir şey gelmesin artık. O bir de Kobemir'den izleyicisinin paketten iyi bir şey gelmemesi isteği. Nasıl ya? Herifte ama herkes var beyler. Burnine'da oyunda sahip olabileceği hakikaten herkes var yani. Bu adamda herkes var. Bu adama daha ne çıkacak? O iki tane yapmış bir de. İki tane. Hayır. Çok erken konuştum. Çok erken konuştum. Çok erken konuştum. Çok erken konuştum. Cantona bebeğim. Eski Cantona. Düz Cantona. Adama düz Cantona çıktı. Adamda yeni Cantona varken düz Cantona çıkardı. İnanılmaz. Adamda yeni Cantona var. Düz Cantona çıkardı. İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. Adamın takım ismine bak. King Cantona. Herifin takım ismine bak. Ya böyle bir şey yok ya. Oo bir dakika. Bir dakika bir dakika. Satılabilir Cantona. Bir dakika satılabilir almış. Yine kaybettim ya. Yine erken konuştum ve kaybettim ya. Yine erken konuştum. Ama bu her şeyi değiştirir. Ben asla kaybetmem. Ya kazanırım ya da öğrenirim. Nelson Mandela. Hollanda. OF. Buradan iyi bir şey. Oğlum ya Bergkamp değil değil mi? Adama Gullit çıktı lan. Abi Bergkamp çıktı. İnan Amerika mı? Hem değil değil mi o? Ne gelebilir ki bundan? Ana herife Puşkas geldi. En sevdiğim kartlardan biri bu sene. Değişik bir kart. Herife Puşkas geldi ya la. Ve 1,5 milyon. 1,5 milyon. Çok garip. Hayırlı uğurlu olsun.
Yorumsuz konuşmama hakkımı kullanıyorum. Lazımdı ya. Lazımdı. Lazımdı. Lazımdı.
İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Paketlerden gördüğünüz üzere bu sefer absürt oyuncular çıkarmayı başardık. Benim kendi paketimde olacak. Yarınki bölümde onu göreceksiniz RTZ hesabında. O yüzden zile basmayı unutmayın videoya çünkü en hızlı şekilde ulaşabilirsiniz. Videolar saat 18.00 civarında geliyor zaten. Bir önceki videoda size VL nasıl rank 1 yapabileceğinizin sırrını vermiştim. O videoyu izlemek istiyorsanız buradan videoya ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.